Evet arkadaşlar, şimdi 2014 yılında YGS'de gelen bir soru. Aşağıdaki haritada 5 alan numaralarla gösterilmiş. Bu alanların 4'üne ait göç özellikleri verilmiştir. Buna göre haritalarda numaralarla gösterilen alanlardan hangisine ait göç özelliği verilmemiştir? İlk bilgiyi inceliyoruz. Sanayi, ticaret, ulaşım imkanlarının fazlalığı yoğun göç almasını verilenler içinde İzmit Körfezi, İstanbul'un Anadolu yakasındaki toprakları, Bursa çevresini, Kocaeli ve Sakarya içine alan birdir ilk bilgi. Tarım alanlarının dar ve limanın işlek olmaması nüfusun dışarıya göçüne neden olmaktadır. Bu da 3 nolu alandır. Sinop, Küre Dağları iç kısımlarda ulaşımı zorlaştırdığı için gelişememiş bir limandır Sinop Limanı. İklim koşullarının olumsuz, arazinin engebeli ve dağlık olmasına bağlı olarak dışarıya göç vermektedir. 5 nolu yer, Muş ve Bitlis çevresinin içine alan Doğu Anadolu bölgesindeki dağlık, yüksek bir alan. Tarımsal üretimle birlikte son yıllarda sanayi ve ticaretin gelişmesi buraya olan göçü arttırmıştır. 4 nolu yer. Burada Kayseri var. Önemli bir şehirdir. Sanayinin geliştiği bir şehirdir. Burada 2 ile ilgili bir açıklama yapılmamış. 2 Antalya'dır. Antalya'yı bahsederken mutlaka ne demesi lazım? Turizm ve tarımdan bahsetmesi lazım. Çünkü Antalya'nın iki önemli fonksiyonu var. Turizm artı tarım. Bunu bahsetmeden Antalya'dan bahsedilemez. Cevabımız B seçeneği. Evet, bir sonraki soruda görüşmek üzere.